Ben biliyorsunuz İslamcılık diye bir ibare kabul etmiyorum. İslamcılık diye bir ibare yok. Benim tanımlamamda yok. Müslüman Müslümandır. Biz Müslümanız. Bizim için inanç aslımız Kur'an'ın üzerine dayalıdır. Onu anlamamız sünnet-i seniyenin üzerine dayalıdır. Biz Kur'an ve sünneti yaşamaya çalışırız. Kur'an ve sünneti biraz böyle hukuki bağlamda da yaşanılması lazım diyenlere Batı'nın taktığı isimler var. İşte İslamcılık, işte bunlar daha da ileri gidiyor. Terörcü bunlar. Yani Batı'nın kanun maddelerini kabul edersen, Batı'nın emperyal düşüncelerini kabul edersen, sen iyi, ılımlı Müslümansın. Eğer Batı'nın emperyal düşüncelerini kabul etmezsen, Batı'nın kendince fuhşa dayalı, ahlaksızlığa dayalı, ondan sonra Batı'nın kendince vahye dayalı olmayan hayat sistemini, düşünce sistemini kabul edersen, o zaman iyi Müslümansın. Kabul etmezsen sen terörist Müslümansın. Resmen seni terörizmle suçluyor Batı. O yüzden bu İslamcılık da Batılıların ürettiği bir terim. Yani siyasal İslam, İslamcılık, Batılıların ürettiği terim bunlar. Siyasal İslam, işte siyasal İslam'ın sonu, yok siyasal İslam battı, yok siyasal İslam çöktü. Ha, İslam çökmez. Müslümanlar hata yapabilir, Müslümanlar eksik davranabilir, Müslüman idareciler, siyasetçiler yanlış davranabilir. Bu İslam'ın suçu değildir. Ama böyle bize göstererekten onlar tabiri caizse Müslümanları değil İslam'ı alt etmeye çalışıyorlar.